Ve Hot Wheels'ım ağzım. Yedi Hot Wheels'ı bak kafası koptu.
Hey. Pembe Hot Wheels'ını mı yedi?
Bak kafasına.
Evet.
Kafası kopmuş değil mi?
Şunlara bakalım. Onun, aa, şu da düşmüş. Bak bunu da devirmiş, gördün mü?
He?
Bak.
Şimdi yeni Hot Wheels'ım acaba onu nasıl yenecek? Da, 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 da. Bak arkadaşlar dinozor ölmüş. Bak ölmüş. Gelme.
Ölmemiş. Bence ölmemiş Elif. Pili bitmiş.
Hayır ölmüş.
<laughs> Pili bitmiştir. Bir bas bakalım pili var mı?
Dinozor sinirlendi mi?
Evet.
Bana yemek verin mi diyor. He?
Acaba çok mu acıkmış?
Nasıl acıkmış?
Çünkü bu kocaman dinozor her şeyi yer bence.
Nom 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 nom. Nom nom nom.
Ta ördek Hot Wheels'ımızı yedi. Ördek Hot Wheels'ımız gitti.
Nom nom nom. Nom.
Pembeyi de mi yiyecek? Pembe Hot Wheels'ımızı bari yemesin.
Nom nom nom.
Yedi mi hepsini? Çok üzüldüm şu an. Hot Wheels'sız ne yapacağız? Neyle oynayacağız şimdi biz?
Benim hiç güzel oyuncağım olmuyor değil mi?
Aa, bence yememiştir. Şaka yapmış.
Yemiş yemiş.
Bence şaka yapmıştır.
Bak karnına, bak karnına.
Aa, hepsi karnında mı? Oo, hepsi karnındaymış.
Bak elimi karnında.
Ha, şişmiş karnı, kocaman olmuş bu dinozorun.
Açayım mı?
Acaba şurada var mı bir Hot Wheels? Sanki birazcık gördüm. Sanki birazcık orada varmış gibi.
Evet, çıkartayım mı o zaman?
Hadi çıkart, sürpriz yap bize.
Burada zaten bir sürü varmış.
Tatam de. Tatam, hepsi buradaymış.
Dinozor ne yapmış?
Hepsi buradaymış.
Dinozor ne yapmış bize?
Şaka yapmış.
Dinozor nasıl şaka yapmış bize?
Şaka yapmış işte bize.
Ah, bir tanesini yemiş.
Bir tanesi ters dönmüş pembe Hot Wheels'ımız.
Hayır, bir tanesini yemiş.
Yemesin ya.
Yemiş bak. İyileştim, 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 iyileştim.
İyileşti.
Arkadaşlarım, benim bir süper arkadaşlarım süper. Benim süper arkadaşlarım. Ben süper arkadaşlarımla nereye gitsem bilmiyorum. Benim süper arkadaşlarım var.
Onları yanımdan ayrıttırmam. Çünkü ben onlara dayanamam. Mis gibi onlar. Çok güzelsiniz. Ben sana hiç size kıyamam. Siz de bana kıyamazsınız değil mi? Bir iyileştim. Süper oldum. Tık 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 tık. Oley. Sen size kıyamam arkadaşlarım bizim benim. Çok güzelsiniz siz. Ben sizi bırakmam elimden. Unutmam sizi bir daha da. Siz bana her zaman geliyorsunuz. Siz size kıyamam. Yaptı onlara. Arkadaşlar yüz, yüz çekeceğiz mi anne?
Çekiyoruz anneciğim.
Hala çekeceğiz mi?
Evet.
Bu kadar çok çekeceğiz değil mi?
Evet.
Şimdi dinozor tekrar.
Sen şimdi Hot Wheels'larınla bize görüşürüz de.
Hayır ama bu kadar çok çekelim.
Tamam, bir daha çekeriz anneciğim.
Bugün şimdi mi?
Evet.
Hayır çekelim hala.
Tamam.
Şimdi dinozor tekrar geldi ve çalıştırdı bu şeyini yani. Şeyini. Neyse çalıştırdım. Şimdi ah Hot Wheels, bir tane Hot Wheels gitti.
Bir tane Hot Wheels gitti.
Bu da gitti.
Evet.
Diğerleri kaldı burada.
Evet. Ah, o da gitti.
Bu da değil. Bu kaldı bir tek.
Evet, bir de bu kaldı.
Hı hı. Nerede Hot Wheels'lar?
O da gitti. Hey, kayboldu.
Hayır.
Acaba neredeler?
Dinozor, sen dinozorun karnı nerede?
Oo, dinozorun karnı doymuş.
Şimdi nerede Hot Wheels'lar peki?
Göster bize. Neredeler?
Denizde karada dinozor onu yemiş mi?
Yemiş.
Denizde karada mı?
Evet. <laughs> Evet.
Yemiş mi bunu? Yemiş mi?
Evet.
Hot Wheels'lar da onu yesin mi?
Yesin.
Şimdi ben Hot Wheels'ları çağırayım.
Geldiler.
Nereye geldiler?
Aslında dinozor onları yememiş.
Nasıl yememiş?
Burada bekliyorlarmış bizi.
Bak ne yaptılar Hot Wheels'lar? He?
Geri geldiler.
Birbirine mi sarıldılar onlar şu an?
Evet.
Şimdi dinozor geri geliyor. Galiba karnımdan karnımı kestim.